Herhangi bir ışık kaynağından çıkan ışınlar doğrudan ve dolaylı olarak yüzeylere çarparak etrafı aydınlatırlar. Bir yüzeydeki aydınlanma ışık kaynağının şiddetine bağlıdır. Işık kaynağının şiddeti büyükse yüzeydeki aydınlanma büyüktür. Aynı zamanda ışık kaynağı yüzeye yakınsa ve dik geliyorsa yüzeydeki aydınlanma artar. Bir kaynağın birim zamanda yaydığı ışık enerjisine ışık şiddeti denir. Bir ışık kaynağından birim zamanda çıkan ışık miktarına ışık akısı denir. Işık şiddeti bir kandela olan noktasal bir kaynaktan bir metre uzaklıktan gelen ışınlara dik olarak konmuş bir metrekarelik yüzeye gelen ışık akısına lümen denir. Kürenin merkezindeki kaynağın şiddeti I olduğundaysa kaynağın yayacağı toplam ışık akısının büyüklüğü fi eşittir dört pi çarpı I lümen eşitliğinden bulunur. Birim yüzeye dik olarak düşen ışık akısına aydınlanma şiddeti denir. Işık kaynağından çıkan toplam akı fi ve akının düştüğü alan A ise bu yüzeydeki aydınlanma şiddeti E eşittir fi bölü A eşitliğinden bulunur. Işık demeti yüzeye dik geldiğinde ışık akısı maksimum olur. Işık demeti yüzeyle bir açı yaptığında ışık akısı azalır ve yüzeye paralel geldiğinde ise ışık akısı sıfır olur. Işık demeti yüzeye dik olarak geliyorsa, I ışık kaynağının O noktası çevresinde yaptığı aydınlanma E eşittir I bölü D kare eşitliğinden bulunur. Işık kaynağı yüzeye dik olarak gelmiyorsa, I ışık kaynağının O noktası çevresinde yaptığı aydınlanma şiddeti E eşittir I bölü D kare çarpı kosinüs teta eşitliğinden bulunur. Işık demeti birbirine paralelse, ışık demetine dik tutulan ekrandaki aydınlanma şiddeti uzaklığa bağlı olarak değişmez. Şekilde yüzey hareket ettirildiğinde birim yüzeye düşen ışık akısı değişmeyeceğinden yüzeydeki aydınlanma şiddeti değişmez.